Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz 90 Derste AYT Matematik Kampı'nın geldik 9. dersine arkadaşlar ve bu dersimizde ne yapıyoruz? Fonksiyonlarla ilgili çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini çözeceğiz. Bilginiz olsun, fonksiyonları tamamlamıştık. Bu derste de bu soruları çözerek ne yapalım? Konumuzu tamamlayalım ve böylece 90 Derste AYT Matematik Kampı'nın ilk konusunu ne yapmış olalım? Tamamlamış olalım. Ondan sonra da ne yapacağız? Polinomlara geçeceğiz. Bilginiz olsun. Hadi hiç zaman kaybetmeden soruları da beraber çözelim. Şimdi gecenin bir vakti olunca böyle böyle sesim bazen fazla çıkmayabilir. Bilginiz olsun ama soruları beraber çözeceğiz tabii ki. Şimdi geldik 46. sorumuza. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için iki tane bu şekilde fog ve gof fonksiyonlarını vermiş. F3 2 olduğuna göre f7 nedir diye sormuş bize. Şimdi ne yapalım? Mesela burada şu ifadede mesela x'e 3 vererek aslında sonuçta bileşke fonksiyonu ya, ben size demiştim bileşke fonksiyonu olduğu zaman bu gof'u şu şekilde kullanmanız mantıklı bir harekettir. G'nin içinde f var mantığıyla. O zaman ben şuradan başlıyorum. Yani G bileşke f'i şöyle kullanacağım. G'nin içinde fx var diyeceğim. Tamam mı? Bu şekilde yaptım. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? X kare eksi x artı 1'e. Ve ben bu cümlede ki ben bunlara cümle diyorum bu şekilde ifadede. Tamam mı? X yerine 3 yazarsam şurada f3'ü bulurum. Ki f3'ün de karşılığını biliyorum. Oradan G'ye geçer, sorunun çözümünü üretirim. O zaman ben x yerine 3 yazıyorum. X eşittir 3 diyorum. O zaman ne oluyor? G'nin içinde f3 var. X'e 3 verdik. Ne oldu? 9 eksi 3 artı 1 yaptı. 6 artı 1'den de 7 geldi. Peki f3'ün karşılığı ne güzel kardeşim? 2. O zaman G2 buradan ne geldi? G2 dediğimiz şey 7 geldi. Şimdi bu bilgi var elimizde. Bu bilgi var elimizde. Bize ne soruyor? F7'yi soruyor. Şimdi aynı mantığı burada ilerletelim. Yani gidelim, tamam mı? F'in içinde G var diyelim. Ve sağ taraf x kare artı 3x artı 1 olacak. Bunun mantığı bu şekilde olacak. Bileşke fonksiyonları bu şekilde düşünürseniz soru rahatlıkla çıkar. Şimdi sen G2'nin buradan 7 olduğunu biliyorsun. Bunu da kullanırsın. İçeriği G2 yaparsın. O da 7'ye eşit olur. Yani x gördüğün yere ne yazalım? 2 yazalım. O zaman f'in içinde G2 var. O da eşittir 2 veriyorum. 4 artı 6 artı 1 yaptı. Yani sağ taraf 11 yaptı. Peki güzel kardeşim, G2'nin de sen buradan 7 olduğunu biliyorsan o zaman F7'ye ne diyebilirsin? 11 diyebilirsin. Her şeyin altını çizdik. Kaç kere çizdik? Neyse, F7'nin cevabı ne geldi? 11 geldi. Yani 46. sorumuzun cevabı Denizli'ymiş. Şimdi geldik 47'ye. Şimdi 47'de dik koordinat düzleminde 0,3 kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafiklerini vermiş. Tamam, okey, oraya geçtim. Şimdi a sayısı 0 ile 1 arasında, yani basit kesir. Şimdi bu tip sorularda böyle ilerlete ilerlete gideceğiz. Bakın bileşke fonksiyonunda içeriden dışarı doğru gidiyoruz. Yani bu f'in içinde GA var demektir.
G hangisi? Kırmızı olan fonksiyon. Doğru mu? Ve ben A sayısı 0 ile 1 arasında olduğu için G'ye 0 ile 1 arasında bir sayı yazacağım. Bak. X'i 0 ile 1 arasında olacak. Nereden seçeceğim ben onu? Bakın fonksiyon üzerinden. Peki bunların iz düşümü nereye denk geldi? 2 ile 3 arasına. O zaman şu arkadaş, yani şurası. Doğru mu? F'in içerisine ne yazacakmışız? Biz 2 ile 3 arasında bir şey yazacakmışız. Yani şurası 2 ile 3 arasında olduğuna göre hani çok kaba bir tabirle şuraya şöyle bir şey yazacağım. 2 ile 3 arasında bir şey yazacağım. Anlayalım diye söylüyorum. Sonuçta orada matematik parçalamıyoruz. F'in içine 2 ile 3 arasında bir şey yazacaksam, yani burada bir şey yazacağım. O zaman benim fonksiyonum bakın nerede? Burada. Şurada. Onu ben maviyle nasıl göstereceğim? Aa, bu böyle. Heh. Bunun y eksenindeki iz düşümleri nereye denk geliyor? 1 ile 2 arasına denk geliyor. Doğru mu? O zaman bu ifade 1 ile 2 arasında olacak. Peki bu ifade neydi? B miydi? O zaman benim B dediğim şey 1 ile 2 arasındadır. Böyle zincirleme devam ederek ne yapacağız? İfade etmeye çalışacağız. A sayısı 0 ile 1 arasındaydı. B sayısı 1 ile 2 arasında. O zaman AB'den küçüktür yorumu yapabiliriz. O zaman bunu sildik. Şöyle birazcık yapalım. AB'den küçükse o zaman bunu da sildik. 3 tane şık çok da eleyemedik. Devam edelim. Şimdi şuradan ilerleyelim. F, A diyelim. Şimdi şurayı bir temizleyelim. A dediğiniz şey 0 ile 1 arasındaydı. Bu sefer ben kime yazıyorum? İçeriden dışarı doğru gidiyorum ya. Önce G'nin içinde FA var diyeceğiz. Yani F fonksiyonuna, yani buraya biz 0 ile 1 arası değerler yazacağız. Bunların y eksenindeki iz düşümleri nerede? Yine 0 ile 1 arasında. Şurası 0 ile 1 arasında. O zaman ben G fonksiyonu içerisine 0 ile 1 arası değerler yazıyorum. G fonksiyonu içerisine. G fonksiyonu hangisi? Kırmızı olan. O zaman şuradaki değerleri ben yazınca fonksiyona bu şekilde bir grafik üzerinde yer kaplayacağım. Bunların da y eksenindeki iz düşümleri görüntüleri anlamını taşır. Yani bunun sonucu komple kaç oluyor? 2 ile 3 arasında bir şey oluyor. Peki bu kimdi? C'ydi. O zaman C'yi de buraya yazarsak C de neymiş arkadaşlar? 2 3 arasındaymış diyebiliriz. Bu sıralamaya göre A, B, C küçükten büyüğe sıralanmış hali A şıkkında vardır diyebiliriz. Bu da 47. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Anlaştık? Hadi bakalım, bu taraf bittiğine göre geldik sağ tarafa. Sağ tarafta cevap anahtarında şurada şunların hepsi yanlış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani ben burada soruyu kurgulamışım ama şurada bir ufak hatamız olmuş işte o son dakikalarda. Bunu toparlayacağız. Yani cevabı burada yok, bilginiz olsun. Şimdi f fonksiyonu bu. G fonksiyonu bu. F bileşke G'de 33 olduğuna göre F2 nedir? Çok zor bir soru değil. Senin de bunu kendi kendine yapman gerekir aslında. Burada şunlara dikkat edelim. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı F ve G, yani F'e ve G'ye yazacağımız değerler pozitif olacak.
Şimdi yine aynı mantıkla ilerleyelim. İçeriden gidelim. F'in içinde G4 var. Doğru mu? G4'ü yazınca fonksiyona, f fonksiyonuna 33 geliyormuş. O zaman ben buradan G4'ü üreteyim. G4 ne yapar? X yerine 4 veriyorsun. Kök 4 2'dir. 2 artı 2'den de 4 gelir. Yani burası 4'müş. Yani f'e 4 yazınca ne geliyormuş? 33 geliyormuş. Ben de burada ne yapacağım? X yerine 4 yazacağım. O zaman 4 16a artı 1 eşittir 33 ise 32'den a kaç gelir? 2 gelir diyebilirim. Belki ben orada kestim ama sanmıyorum ki orada ben baktım kontrol ettim. A'sı 2 bulduktan sonra biz daha sonra ne yapacağız? F2'yi bulacağız. Yani buraya fonksiyona yazacağız. Önce bir fonksiyonu yazalım. 2x kare artı 1 diyeceğiz. Fonksiyona da 2 yazınca, çünkü bizden ne istiyor? F2 istiyor. O zaman 2, 4, 8 artı 1'den de benim cevabım ne gelecek? 9 gelecek. Hadi Denizli'yi iptal edelim. 2'yi ne gelsin? 9 gelsin. Doğru cevabımız da ne olsun? Denizli olsun arkadaşlar. Bu da 48. sorumuzun çözümüydü. Geldik 49'a. Şimdi 49. soru aslında üniversite sınavında iptal oldu. Sebebini de açıklayacağım. Tamam mı? Şurada bir matematiksel hata var. Yani ÖSYM de bu hataları yapabiliyor. Tanım kümesinde tam sayılar olan f fonksiyonları, tanım kümesi tam sayılar olan f ve g fonksiyonları bu şekilde tanımlanmış. Bu fonksiyonların hangilerinin görüntü kümesi yalnızca tam sayılardan oluşur demiş. Problem şurada. Şimdi şu şekilde içeriden dışarı doğru gittiğinizde ÖSYM bu soruyu iptal etti sınav esnasında. 2017 YGS sorusu. İçeriden dışarı doğru gittiğinizde şimdi öyle yapacaksınız. Doğru mu? Önce G'yi bulacaksınız. Atıyorum bir tam sayı yazacaksınız. Tam sayılar kümesi tanımlı dediğine göre. Atıyorum 2 yazdınız. O zaman G2'nin cevabı ne gelecek? 7 bölü 3 gelecek. Sonra siz bunu tekrardan G'ye yazmanız gerektiğinde siz bunu yazamayacaksınız. Anlaştık mı? Orada öyle bir pürüz var. Bilginiz olsun. Ama sormak istediği şey şuydu aslında. Tanım kümesi tam sayıları kurtarmak istemiş ama kurtaramamış. Ondan sonra tekrar fonksiyonu yazınca problem çıktı. Zaten bilimsel olarak da soru yanlış. Ama anlatmak istediği şuydu. Hani bunları sonucunda en son şu üçü bir araya geldikten sonra, tamam mı? Sonucun tam sayı olması oluşur diyor. Yani sen atıyorum buraya bir tane tam sayı yazacaksın. Bu işlemleri içeriden dışarı götüreceksin. Tanım kümesine bir daha bakmayacaksın. Tamam mı? Sonucun tam sayı olmasını istiyor. O zaman şimdi g fonksiyonu ne yapıyor? 1 bölü 3 ekliyor bulduğun değere. Atıyorum sen bir sayı verdin. 2 verdin. 1 bölü 3 ekliyor. Sonra ki bir daha fonksiyonu yazdığında bir daha 1 bölü 3 ekleyeceksin. Sonra bir daha g fonksiyonu yazınca bir daha 1 bölü 3 ekleyeceksin. O zaman senin sonucun ne gelecek? 3 gelecek. Yani tam sayı gelecek. Sormak istediği buydu. Bu arada soru iptal. Şöyle yapalım. Soru iptal. Anlaştık. Sormak istediği buydu aslında. Ama tanım kümesi tam sayılar deyince sonuçta mantıken ben ikinci kez yazdığımda onu fonksiyona yine o da tam sayı olması lazım. Çünkü ben onu yine G'ye yazıyorum. Mesela ikincide olmuyor. Çünkü F'e siz 1 bölü 2 fazlasını bulacaksınız. Değil mi? O fazlalıkları topladığında tam sayı olsun.
Soru yazarken onu düşünmüşler. A artı işte ne oldu? 1 bölü 2 ekledim. Sonra G'ye yazdım. 1 bölü 3 ekledim. Sonra bir daha F'e yazdım. 1 bölü 2 ekledim. Şu kısım tam sayı da şu tam sayı olmadığı için bu iptal. Onların kafasıyla çözüyorum. Burada da aynı mantık. 1 bölü 3 ekledim. F deyince 1 bölü 2 ekledim. G deyince bir daha 1 bölü 3 ekledim A'ya. Bu da bir tam sayı değil. Burası tam sayı olmuyor. O zaman doğru cevap ne geldi? Adana geldi ama soru dediğim gibi tanım kümesi tam sayılar dediği için sorumuz yanlış oluyor. 49. sorumuz. Şimdi geldik 50. sorumuza. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları için f bileşke g'yi bu şekilde tanımlamış. Tamam. Fx'i de bu vermiş. Buna göre g1 nedir demiş. Biz şimdi bileşke fonksiyonu sorularda ne yapıyorduk? %99 ben size söylemiştim. Şunu önce f bileşke g'yi f'in içinde gx varmış gibi düşünelim. Bu da neye eşit arkadaşlar? Fx çarpı gx. Tamam, burayı hallettik. Fx'i de tanımlamış. Bak şimdi sen fonksiyona burada ne yazıyorsun? Gx yazıyorsun. Peki bu f fonksiyonu G, ne yapıyor mantıken? 3 ile çarpıyor 14 çıkarıyor mu? O zaman sen de şöyle diyeceksin. 3gx eksi 14'tür dersin. Çünkü sen fonksiyonu gx veriyorsun. Bu da neye eşit? Buradaki fx o da 3x eksi 14. Hepsini düzeltelim böyle. Peki gx ne? Bilmiyoruz. O gx kalsın. E peki güzel kardeşim, burada x'e 1 verince ben sorunun cevabını bulurum herhalde. Yani ne yaptı? 3 tane g1 eksi 14. Ne verdik? X'e 1 verdik. Burası eksi 11 geldi. G1 geldi. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attık. 14 tane G1 14 ise G1 kaç gelir? 1 gelir diyebiliriz. Bu da 50. sorumuzun çözümüydü. Anlaştık. Çok rahat bir soru aslında. Dediğim gibi şurada f bileşke G'yi şu şekilde yazarsanız sonuca daha rahat gidersiniz. Şimdi geldik 51'e. 51'de f ve g fonksiyonlarını vermiş. G bileşke f'in tersini sormuş. Şimdi içeriden dışarı doğru gideceğiz. Yani isterseniz burada f'in tersini bulursunuz. Doğrusal fonksiyon tersini nasıl yapıyorduk? Hani şurada bir tane sayı varsa şu x'in yer değiştiriyorduk. Şunu işaret değiştiriyorduk. Yani x eksi 4 bölü 2 idi. Sonra bunu da ne yapacağız? G yerine yazacağız. X yerine yazacağız G'de. O zaman G bileşke f'in tersi olacak. Peki burada ne oldu? X yerine x eksi 4 bölü 2 yazdık. 2 ekledik, karesini aldık. Yani ne oldu? Payda eşitlersek 4'ler gitti. X bölü 2'nin karesi geldi. Buradan da cevabımız ne olur arkadaşlar? Denizli olur diyebiliriz. Yani x kare bölü 4'müş bu sorumuzun cevabı. Şimdi geldik 52'ye. Şimdi 52'de gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonlarını vermiş. Diyor ki f'in içinde GA var diyor. Tamam mı? Eşittir FA diyor. O da eşittir B diyor. Buna göre A çarpı B nedir diye sormuş. Şimdi Allah'tan F ile G şurada doğrusal fonksiyonlar. Şurada bir hareket yapacağım. O hareketi genelleyemem. Eğer burada doğrusal fonksiyon olduğu anlaşılmasaydı, tamam mı, söylemeseydi ben bu hareketi yapamazdım. Yani şöyle düşündüğünüzde mesela atıyorum fx eşittir. Sallıyorum mesela, tamam mı? F 2y artı 3 olduğunda bu soruda x eşittir 2y artı 3'tür. Başka şansı yok. Ama parabol gibi bir ifade olsa o dediğiniz her zaman gerçekleşmeyebilir. Neden? Çünkü parabolde aynı değerleri alabilmek için farklı sonuçlar yazabilirsiniz. Ay, cümle ters oldu. Aynı sonuçları alabilmek için farklı değerler yazabilirsiniz. Yani fonksiyona eksi 2 yazdığınızda da sallıyorum 5 yazdığınızda da f eksi 2 ile f5 aynıdır. Fonksiyon parabolik olursa eğer. Yani burada fonksiyonun doğrusu olduğu verilmeseydi benim yaptığım mantıken yanlış olurdu. Ama ben soruyu bu şekilde doğrusu olduğunu bildiğim için yazabilirim. Ama sen her soruda bunu yapamazsın. Her soruda bunu yapamazsın. Şimdi GA nedir? 3A artı 5 bölü 3A artı 4 bölü 5. Sonra ben bunu f fonksiyonu yazıyorum diye yapmayacağım da şöyle yapacağım. Şununla şu birbirine eşitleyeceğim. Yani GA A'dır diyeceğim. O zaman burada A yazacağım. 3A artı 4 bölü 5 ne eşittir? A'ya. Burada 3A artı 4 eşittir 5A yapar. Bunu bu tarafa atarsak 2A eşittir 4'ten A kaç gelecektir? 2 gelecektir diyebiliriz. A'yı bu şekilde bulduk. Sonra fonksiyona da A yazınca f fonksiyonuna B çıkıyormuş. Yani f2 B'ymiş. Ben de 2 yazarım. Yani 10 eksi 4 bölü 3'ten B çıktıysa 6 bölü 3'ten de ne çıktı? 2 çıktı. Bunun da cevabı ne geldi? 2 geldi. Bu da 2'ymiş. O zaman çarpımları nedir? Denizli'dir. Yani 4'tür diyebiliriz. Bu da 52. sorumuzun çözümüydü dedikten sonra geldik 53. sorumuza. Şimdi 53. sorumuzda diyor ki bize K pozitif bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonlarını bu şekilde vermiş. G'yi vermiş, f bölü g'yi vermiş, f çarpı g'yi vermiş. Gel gof 2'yi bul demiş. Yani benim gözümde biraz işlem sorusu. Şöyle ki bak şimdi şurada şu hareketi yapabilirim. F2 bölü G2 için ben 2'dir diyebilirim. Şurada da F2 çarpı G2'nin 32 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu işlemler ışığında şu ikisini kullanarak F2'yi ve G2'yi bulabiliriz. Nasıl buluruz? Mesela F2 bölü G2 ile mesela sallıyorum F2 çarpı G2, yani şu iki ifadeyi çarparsanız, şunları alt alta çarparsanız ne bulursunuz? 64 bulursunuz. E peki bunlar birbirini sadeleştirir mi? Sadeleştirir. O zaman F2'nin karesine geldi? 64 geldi. O zaman buradan F2 nedir? 8'dir ya da eksi 8'dir. İki ihtimal var değil mi? Şimdi şöyle yapalım. F2 8 olsa G2 ne olur? Şimdi şuradan çıkalım. F2 8 ise G2 ne gelir? Hani böldüğümüzde 2 geliyormuş, o zaman 4'tür. Ya da şöyle yapalım. F2 8 değil de eksi 8 olursa Burası eksi 8 olursa o zaman G2 nedir? Bu da eksi 4'tür. İki ihtimal var. O zaman düşünelim bakalım. Şuradan başlayalım. Nereye yazalım? Şunu kullanalım. Olur mu? G2'nin 4 olduğunu söylüyor. O zaman G2'yi kullanalım orada. 1 bölü 2 çarpı x yerine 2 verdim. 2'nin karesi 4 artı k kaç yaptı? 4 yaptı. K buradan kaç gelir? 2 gelir. Doğru mu? O zaman benim Gx'im ne geldi burada? Baktığın zaman. Bu arada K pozitif gerçel sayı değil mi? Burada benim engelim çengelim orada olacak. K 2 ise o zaman Gx fonksiyonu 1 bölü 2 x kare artı 2'dir. Şimdi şuradan ilerliyorum. F2 istiyor. F2 8'miş. Sonra gidiyorum buraya 8 yazıyorum. O zaman G8 de 1 bölü 2 çarpı 64 artı 2'den 34 çıkar sorumuzun cevabı. Yani doğru cevap Denizli'dir. Bak şuradaki ihtimal büyük ihtimal K'nın tam sayı olmadığı olacak. Şimdi deneyelim mi? G2'nin eksi 4 olduğuna bakalım. Şimdi x'e 2 verelim. O zaman G2 eşittir. Eksi 4 yazıyorum değil mi? Pardon. 2 yazıyorum G'ye. O zaman 1 bölü 2 çarpı 4 artı K ne yapacak? Eksi 4 yapacak. O zaman K buradan ne geldi? Eksi 6 geldi. Bu iptal. Çünkü ne demiştik? K pozitif bir gerçel sayı olacak. O zaman cevabımız ne geldi? 34 geldi diyebiliriz. Bu da 53. sorumuzun çözümüydü dedikten sonra burada ufak bir hatamız oldu. Burası 6 olacak arkadaşlar. Bu düzeltmeleri ben hani beraber ders yaptığımız için böyle kurtarıcı tarafları oluyor Allah'tan. Burası 6 olacak. Orada bir ufak bir hata olmuş. Şimdi dik koordinat düzleminde 0,6 kapalı aralığında tanımlı bir f fonksiyonu grafiği şekilde verilmiş. POF 6, POF x3, POF x 0 eşitliklerinden hangileri yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır? Şimdi gelin beraber yapalım. Hatta ben size demiştim ki grafik varsa, bileşke fark varsa sondan başa gideceğiz. Şimdi birinci öncüyle başlıyoruz. Birinci öncülde diyor ki f'in içinde fx var ve bunun sonucu 6'dır diyor. Ben de düşünüyorum. F'e ne yazarsam sonuç 6 çıkar. 3 yazarsam. O zaman içerideki fx'in karşılığı 3 olmalı. Şimdi fonksiyon ne zaman 3 değerini alır? Çekiyorum y eşittir 3 doğrusunu. Bu mantıkla düşündüğümde bir burada bir de burada. O zaman buradan iki tane değer geliyor mu? X1 ve x2 gibi geliyor. Bunlar geliyor. O zaman yalnızca iki farklı x değeri vardır dediğin için doğru mudur? Doğrudur. O zaman öğrenci taktiğiyle bunu, bunu, bunu eledim. O zaman 3'e hiç bakmasam da olur aslında. Geldik 2'ye. Yine aynı mantıkla f'in içinde fx var diyeceğim. Bileşke ve grafik sorularında bu şekilde yaparsanız sondan başa daha mantıklı olur. Şimdi diyeceğim ki f'e ne yazarsam sonuç 3 çıkar diyeceğim. Şimdi f'e ne yazar? Şunu bir silelim. F'e ne yazarsam sonuç 3 çıkar. Bir burada bir değer, bir de burada bir değer. Atıyorum mesela 0 ile 3 arasında sallıyorum 1,5 olsun. Bir de atıyorum burada da 5 olsun mesela. O zaman buradan fx 1, 1,5 olacak. Hatta 1,5 neyse söyledik artık. 1,5 olacak. Bir de ne olacak? 5 olacak. Peki fx'i 1,5 yapan kaç tane değer var? Bak 2 tane değer var. Peki fx'i 5 yapan kaç değer? Oy, fx'i kaç tane 5 yapan değer var?
Aa, hiç yok. O zaman bu da doğru oldu. O zaman bizim doğru cevabımız Denizli geldi. Bakalım 54'e ne demişiz? Adana demişiz. Burada ufak bir hatamız olmuş. Yani cevap ne gelecek arkadaşlar? Eğer bu şekilde ise Denizli gelecek diyebiliriz. Büyük ihtimal şuradaki 3'ü ben oynattığım için sonuçta bir değişiklik oldu. Ama cevabımız ne gelecek? Bu şekildeyken Denizli gelecek diyebiliriz. Hadi bakalım, o düzeltmeleri yapacağız tabii. Yapacak bir şey yok. Galiba bir iki tane daha vardı. 57'nin cevap anahtarı yanlıştı. Evet. Bir de 57'nin <laughs> cevabı yanlış. Sıralamayı ters vermişim. O kadar. Neyse, bu fonksiyonların şu çıkmış sorularında biraz ufak tefek hatalarımız olmuş. Kusura bakmayın. Tamam. Mahcup oldum çünkü. Neyse, 55'teyiz. M ve N sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde. Bu arada bunun da cevabı yanlış. Tamam, şimdi hatırladım. Evet, neyse ya, şunları düzelttik, bir sıkıntı yok. Allah'tan beraber çözüyoruz. Yani orada bir aksiliğimiz yok. M ve N sıfırdan farklı, ben ona sığınıyorum. Yani affınıza sığınıyorum. Bir de beraber çözdüğümüze sığınıyorum şu anda. Ama hani olmasa iyiymiş. M ve N sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere. Gerçel, bu arada yorulmuşum herhalde. O böyle şeye gelmiş ya. O kaçmış gözümüzden. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu bu şekilde vermiş. F'in içine f yazıyoruz. Bunlarla toplamları birbirine eşit oluyor. O zaman biz de onu yapalım. Şimdi fonksiyon adamı ne yapar? M ile çarpar, n ekler. Ben de aynısını yapacağım abi. Şimdi bunu buna yazacağım ya. Yani f'e f yazacağım. O zaman ben gidiyorum. Ne yapıyorum? X gördüğüm yere mx artı n yazıyorum. Sonra bir de bunu n ile çarpıyorum. Bu bileşke. Değil mi? Biz bunu yaptık bolca. Bu neye eşitmiş? Fx artı 2. X yerine x artı 2 yazıyorum. Buraya da yazacağım. O zaman ne oldu? M parantezinde x artı 2 artı n artı fx yani mx artı n. Şimdi burayı düzenleyelim. Sağ taraf mx artı 2m artı n artı mx artı n. Orayı da düzeltirsek galiba şuradan 2 tane mx geldi. Sonra 2m geldi. Sonra 2n geldi. Sol taraf ne yaptı? Dağıtıyorum abi. M kare x artı mn artı n geldi. O zaman şimdi bu aslında eşitliktir. İki tarafında eşit dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşittir. Yani ben buradan nasıl yorum yaparım? Bu arkadaşla bu arkadaş birbirine eşittir. M kare eşittir 2m'dir. Buradan m ya sıfırdır ya da 2'dir diye sonuç çıkar. M ve n sıfırdan farklı olduğuna göre o zaman m'imiz kaç geldi? 2 geldi diyebiliriz. O zaman şu şekilde fx fonksiyonuna biz m'ine 2 dedik. Değil mi? 2x oldu. Şimdi şunlar da birbirine eşit o zaman. M'i 2 bulduğuma göre burası ne yaptı? 2n 1n daha 3n yaptı şurası. Şurası da 2 yazınca 4 artı 2n yaptı. N de buradan kaç gelir? 4 gelir. N yerine de 4 yazarsam fx dediğim şey ne oldu? 2x artı 4 oldu. F2 de bizim için ne oldu arkadaşlar? 2, 2, 4, 4 artı 2'den de 8 geldi diyebiliriz. Bu da 55. sorumuzun cevabıydı. 10 yazmışım herhalde cevaplara. Bakalım be. Değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Deniz demişim. Evet. Cevap ne olacak? Bursa olacak.
Şimdi geldik 56'ya. 56 değişik bir soru ama güzel bir soru. Buna benzer bir soru sormuşlardı ÖSYM. İki kere sormuş gördüğünüz gibi. Şimdi burada şu eşitlik yok. Fofof fonksiyonu en büyük değerini x eşittir a noktasına aldığına göre. Şimdi yine sondan başa gidiyoruz. Hem bileşke var hem grafik var. Ben size bunu söyledim. Sondan başa gideceğiz. Şimdi f'i açtım. İçeride bir fof var. Değil mi? Bu şekilde düşünebilirim. Şimdi bunun diyoruz en büyük değeri aldığında. Şimdi en büyük değeri nerede alır? Şurada alır. Yani bakın x'e 3 ile 4 arasında bir şey verirseniz bunun görüntüsü max gelir. O zaman sizin fofunuz nedir arkadaşlar? Verdiğiniz değer 3 ile 4 arasındadır. Tamam, buradan devam edeceğiz. F'in içine fx yazdım. 3 ile 4 arasında bir şey çıktı. Yine sondan başa gittim. Bakın f'e ne yazarsam fonksiyon 3 ile 4 arasında kalır. Görüntüsü. İz düşümleri 3 ile 4 arasında kalır. Ben 2 ile 3 arasında yazarsam. Yani şurası, yani fx'in kendisi 2 ile 3 arasında olacak. Ve ben bunu x'e a yazınca elde edeceğime göre, yani fonksiyona ne yazarsam 2 ile 3 arasında kalırım diyorum. Şurayı bir temizliyorum. Görüntüm yani fonksiyonun y eksenindeki iz düşümü 2 ile 3 arasına denk gelecek. Yani buraya. Baktığın zaman nedir orası? 1 ile 2 arasına mı denk gelecek? Evet, o zaman a dediğiniz şey 1 ile 2 arasındadır diyebiliriz. Yani 56. sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi diyebiliriz. Ve geldik fonksiyonların son sorusuna, 57. soruya. Bir önceki kısımda kaç soru çözmüştük? Yaklaşık bir hatırlamıyorum ama 70-80 tane soru çözmüştük. Dur bakayım şuradan. Ve böylece toplam 130 tane falan soruyla fonksiyonu, ilk fonksiyonumuzu tamamlamış olduk. Fonksiyon nerede? Ha, burada. Orada da kaç soru çözdük? 81 soru çözmüşüz. Yani ne yapar? 138 soru. 138 soruda yani yaklaşık olarak hemen hemen bir testte 12 soru olduğunu düşünürseniz 10-11 tane test yapar. 11 testi beraber çözerek ne yaptık? Fonksiyonları tamamladık. Ne yaptık? İlk 9 dersimizde fonksiyonları tamamladıktan sonra bir sonraki dersimizde ne yapıyoruz? Yani yarın polinomlar yapıyoruz. Bilginiz olsun. Şu soruyu da tamamlayalım. Sonra da dersimizi kapatalım arkadaşlar. Şimdi dik koordinat düzleminde 0,6 kapalı aralığında tanımlı sürekli FGH fonksiyonu grafiklerinin bir kısmı şekilde gösterilmiş. Şimdi 0 ile 2 arasındaki grafikleri var. 3 ile 6 arasındakiler var. Tabii 3 ile 6 arasındakiler hangisi hangisini bilmiyorum. 2 ile 3'ü kapatmış. Ama demiş ki şurada sürekli olacak. Tanımlı ve sürekli. Yani onlar onun devamına gidecek. Belki hani bu böyle gider, buraya geçer. İşte atıyorum mesela bu buraya gider. Atıyorum mesela bu buradan devam eder böyle. Biz bunu bilmiyoruz. Şimdi onu anlamaya çalışacağız. G'nin içine F1 yazıyoruz.
G'nin içine H1 yazıyoruz. Sonra burada da F'in içine H1 yazıyoruz. Beraber bakalım. F1 ne demek? F1 x değeri burada olduğuna göre bunun görüntüsü 3. Burası 3. O zaman ne oldu? G3 oldu. Tamam, bunu bulduk. Küçüktür. Şurada H1. H1 ne? 6. Buraya da ne yazacağız? G6. Tamam. F içine H1 yazacağız. H1 neydi? 6 idi. Küçüktür. F 6. Şimdi şunları sildim abi. Tamam. Bunu da sondan başa gitmedik. Ama bileşke fonksiyonu ve grafik bizim çoğunlukla karşılaştığımız. Şimdi 3 ile 6 arasında baktığınız zaman G fonksiyonu verdiğim değere göre ne yapmış? Büyümüş. Yani G6 F6'dan pardon G6 G3'ten büyük olduğuna göre bunlardan bir tanesi G'dir. Biri G bunların. Ya bu G veya ikisinden biri G. Ama hangisi bilmiyoruz. Bu ya da bundan bir tanesi G. Bu cepte. Şimdi buna baktığınızda F6 da G6'dan büyüktür. Şimdi eğer sen bunu G seçersen bunun F olma şansı yok. Çünkü F6'nın görüntüsü G6'dan büyük olacak. O zaman ne oldu otomatikman? Bu arkadaş G fonksiyonu oldu. Bu arkadaş da F fonksiyonu oldu. O zaman bu arkadaş da ne olacak arkadaşlar? H fonksiyonu olacak diyebiliriz. 1, 2 ve 3 numaralı grafiklere karşılık gelen fonksiyonlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman 1 F'tir. Sırayla okursak F'tir, G'dir, H'tır. Var mı şıklarda? F, G, H yok. Ben onu tersten yazmışım. Yani doğru cevabı Edirne vermiştim değil mi? Bakalım. Evet, Edirne vermişim. Tersten söylemişim. F, G, H. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır diyebiliriz. Bu da 57. sorumuzun çözümüydü. 9. dersimizde ne yaptık? Fonksiyonda tamamladık. Yarın polinomlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.